Sen de astrolojiyle ilgili ChatGPT ya da Gemini gibi yapay zeka araçlarına başvuruyorsan bir daha bunu yapmadan önce bu videoyu izlemeni kuvvetle tavsiye ediyorum. Çünkü kaçırmaman gereken detaylardan bahsedeceğim. Evet, astroloji dünyasında büyük bir tartışma başladı. AI yani yapay zeka astroloğun yerine geçebilir mi? Geçtiğimiz ay İngiltere'de düzenlenen bir hav hav. Geçtiğimiz ay İngiltere'de düzenlenen bir astroloji konferansında astrologlar, psikoterapistler ve araştırmacılar bir aradaydı. Ve herkes bu konuda hemfikirdi. AI çok güçlü bir araç ama çok ciddi sınırlara ihtiyaç var. Nedenlerine gelince 1. AI harita hesaplamada hatalar yapıyor. Yani aslında bu da en önemli sebep. Konferanstaki dünyaca ünlü astrologlar ki aralarında Hakan Kırıkoğlu da vardı, yapay zekanın temel matematik hesaplamalarda dahi sık sık hatalar yapabildiğini belirtti. Ev burç yerleşimleri, asaletler, retro hareketler, tüm bunları yanlış yorumlayabiliyor. Ki bunlar astrolojik haritanın yapı taşları. Ben de özellikle ChatGPT'yi test etmiş bir astrolog olarak söyleyebilirim ki Vedik astrolojinin ince hesaplamaları çok fazladır. Ve padalar, nakşatra padaları onlardan biridir. Padaları hiçbir zaman doğru hesapladığını görmedim. Dolayısıyla hesaplamaları gerçekten yanlış yapıyor. Şöyle diyebiliriz. AI'ın dili çok akıcı olsa da teknik astrolojide hala bir çocuk seviyesinde. 2. AI empatiyi yalnızca taklit edebilir. Gerçekleştiremez. Konuşmacıların büyük bir çoğunluğu şunu vurguladı. Danışmanlık bir karşılaşmadır. Bir bakıştır, bir hissediştir, bir seni anlıyorumdur, bir yaşanmışlıktır. AI bunu asla bilemez. Çünkü AI insanın sahip olduğu kolektif bilinç dışına sahip değil. O sadece veri okuyor. Bu nedenle AI empatiyi yalnızca kopyalayabilir. Bugünlerde senin de dikkatini çekiyordur. Bu bazı videoların AI olduğu çok bariz anlaşılmaya başladı. O da bir tat vermiyor, bir şey eksik orada. İşte tıpkı bunun gibi empatiyi de taklit edebilir ama sana aynı tadı veremez. Biraz daha ileri gidecek olursak, tıpkı bir sosyopat gibi duygularını tanımlayabilir ama hissedemez. Ona bir veri gibi davranır. Ve işte bu sebeple psikoterapist astrologlar danışanların AI'dan aldığı yanlış yönlendirmelerin tehlikeli olabileceğinden bahsetti.
Hatta iki vakada ölümle sonuçlanan yanlış AI terapi örnekleri anlatılıyor. Gerçek tehlike AI değil, kontrolsüz kullanımı. Deborah Houlding'in şu cümlesi çok önemliydi. AI nötrdür. Tehlikeli olan onu gereksiz bir güvenle kullanan insanlar. Çünkü AI yanlış olduğu konularda bile son derece ikna edici bir tonda konuşabilir. Ya bu arada aklınıza şu gelebilir. Bunu astroloğun yapması da tehlikeli değil mi? Evet, bu da dikkat edilmesi gereken bir konu. Ama astrolog senin 7/24 cebinde taşıyabileceğin, sürekli sorular sorup cevaplar alabileceğin bir araç değil. Dolayısıyla danışmanlıktan sonra muhakeme etme becerin devreye girebilir. Ancak AI sürekli erişilebilir olduğu ve kullanmanın önünde herhangi bir engelin olmadığı için senin üzerinde çok daha etkili olabilir. Panelin ortak sonucu şu oldu. AI astrologların yerini alamaz ama doğru kullanılırsa çok iyi bir yardımcı olabilir. Araştırma, veri analizi, öğrenme süreçlerinin iyileştirilmesi, metin düzenleme gibi konularda gerçekten çok iyi. Ama yorum, sezgi, dönüşüm ve danışanın kalbine dokunmak, burası tamamen insani bir alan. Astroloji veri analizinden çok daha fazlasıdır. Sanki bir ruhun hikayesine dokunma sanatı gibi düşünebiliriz. AI da bilgiye hızlı ulaşmak için efsane bir araç. Ama şifayı, sezgiyi, derinliği yalnızca insan verebilir. Çünkü insan insanın aynasıdır.